İnsanların en hayırlısı olmak istiyorsan faydalı olacaksın. Ama hocam zarar göreceğim. İşte zaten hayırlı olmanın bir bedeli var. Onu ödüyorsun. Hasan-ı Basri Hazretleri'ne bir gün böyle mescitte yatıyordu. Adamın bir tanesi geldi dedi bu saatte niye yatıyorsun? Vallahi dedi sen yabancı değilsin, sana söyleyeyim. Komşunun dedi bir ördeği var. Akşam olunca vak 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 vak. İkide bir ötüyor hayvancağız. Ben de geceleyin uyumuyorum. Madem uyuyamıyoruz ibadet edelim. O yüzden dedi gündüz de geliyorum biraz burada kalule yapıyorum. Gitti tuttu, iyilik yapacak ya şimdi. O komşuyu buldu. Dedi ki ya sen ne yapıyorsun? Hasan-ı Basri Hazretleri bak geceleyin uyuyamıyormuş senin ördek yüzünden. Ayıptır koskoca Allah dostunu böyle yapıyorsun. Adam dedi ki tamam dedi. Gitti bıçağı aldı bismillah ördeği kesti. Bu da şimdi geldi Hasan-ı Basri Hazretlerine. Efendim bundan sonra işiniz rahat. Rahat rahat yatarsınız dedi. Ördeği kestirdim dedi. <laughs> Ne dedi biliyor musun ona? Sen ne yaptın ne yaptın? Ördeği kestirdim. Yahu kardeşim dedi. Komşunun işi eziyet vermektir. Bütün ecrimizi götürdün dedi. Neye sabredeceğiz biz şimdi dedi. Vallahi Allah şu güzel ahlaktan başta burada konuşana da versin, size de versin, cümlemize versin.